Evet gençler, Türkiye'nin iklimi ünitesinin dördüncü dersindeyiz. Bu dersimizde Türkiye'deki iklim tiplerine bakacağız. Ülkemizde aynı anda farklı iklim tipleri görünebilir değil mi arkadaşlar? Yani aynı anda farklı iklim şartları yaşanabilir. Bunun sebeplerinden birisi tabii ki üç tarafının denizlerle çevrili olması. Bir diğer sebebi de elbette yer şekillerinin çeşitli olması. Aynı zamanda dağların uzanış doğrultusu da bunda etkili. Yani deniz kıyısında farklı iklim, iç kesimlerde farklı iklim. Ama en önemlisi arkadaşlar kesinlikle yer şekillerinin çeşitli olması Türkiye'de aynı anda farklı iklim şartlarının yaşanmasında etkili olan e, faktör ve diğerleri de etkili zaten. Bakı da yine e, farklı iklim şartlarının yaşanmasında etkili. Neden hocam? Çünkü dağın güneşe bakan yamacı ile diğer yamacında iklim aynı olamaz. Yani Dul'da olan tarafta hava sıcaklığı daha düşük. Ama bakı olan yamacında hava şartları daha yüksek. Yani sıcaklıklar daha yüksek. Bu bitki örtüsünü vesaire etkiler. Peki hocam Türkiye'de hangi iklimler görülür dersek bakın şu harita mutlaka çizilmesi lazım. Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve Karasal iklimi. üç iklimimiz var bizim. Karadeniz iklimi, bu arada Karadeniz iklimi ile ilgili hurafeyi söyleyeyim ben size. Karadeniz iklimi sadece Karadeniz bölgesinde görülür ifadesi yanlış. Yani bu hurafe. Doğrusu ne? Karadeniz iklimi Karadeniz'e kıyısı olan yerlerde görülür. Bu durumda hani Karadeniz'in iç kesimlerindeki illerde biz Karadeniz iklimini göremeyebiliriz. Mesela işte Gümüşhane'dir, Bayburt'tur değil mi? Çünkü iç kesimlerde kalıyor. Karasal iklimdir orası. Peki demek ki Marmara bölgesinin şu e, Karadeniz'e kıyısı olan yerlerinde de Karadeniz iklimi var. Kocaeli, Sakarya, İstanbul'un kuzeyi, Çatalca'nın kuzeyi, Yıldız Dağları'nın olduğu yer özellikle. Peki hocam Karadeniz ikliminin nerelerde görüldüğü tamam. Hocam bu tamam da ben şu hani yağış ve sıcaklık grafiklerini tam yorumlayamıyorum derseniz, yani sıcaklık ve yağış grafiği verilen yer neresi, hangi iklime ait bunu bilemiyorum derseniz şöyle yağış sütunları, bak şunlar sütunlar yağış. Yağış rejimine bakabilirsin. Yani hiçbir ayda elli milimetrenin altına düşmediyse ortalama yağış, aylık ortalama elli milimetrenin altına düşmedi ise düzenli rejim. Zaten bu sadece Karadeniz ikliminde var. Diğer bütün iklimlerde yağışın elli milimetrenin altına düştüğü aylar var. Yani düzensiz rejim. Ama daha da önemli ipucunu söyleyeyim ben size. En soğuk ay ortalamasına bak. Yani Ocak ayına. Ocak ayı beş altı derece ise Ocak ayının ortalaması beş altı derece civarında ise bir iki Karadeniz iklimidir. Önemli.
Şimdi her mevsim yağış olan, kışın çok fazla soğuk değil yani ılık. Böyle bir iklimde nasıl bir bitki örtüsü olur? Tabii ki ormanlar olur. Yani doğal bitki örtüsü orman ve Karadeniz ikliminin klimaks ağacı da ladin ağacıdır. Aynı zamanda alçak yerlerde kayın ağacı, gürgen ağacı, kestane ağacı bunlar da meşhur ama asıl ladin. Evet. Peki görüldüğü yerler tamam. Ee, iklimle ilgili en önemli ipucu olan Ocak ayı ortalaması tamam. Böylece Karadeniz iklimi olmuştur diye düşünüyorum. Geçiyorum Akdeniz iklimine. Akdeniz ikliminin özelliği yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Yağışlı yani soğuk değil, yağışlı ve ılık. Peki baktığımızda elli milimetrenin altında olan aylar oldukça fazla. Demek ki yağış rejimi düzenli. Ama bizim için yine en önemli kriter Ocak ayı. Ocak ayı on derece ise bil ki Akdeniz kıyılarından bir Akdeniz iklimidir. Şunu farklı renk yapalım. Akdeniz kıyılarından mesela Adana olabilir bu. Evet. Adana olabilir, Mersin olabilir, Antalya olabilir. Eğer en soğuk ay ortalaması sekiz dereceye indiyse Ege kıyılarıdır. altı derece civarına indiyse Marmara kıyılarıdır. Bursa gibi. Peki doğal bitki örtüsü hocam? Doğal bitki örtüsü tabii ki tabii ki kızılçam ağaçlarıdır. Ama insanlar kızılçam ağaçlarını tahrip ettiği için makiler meydana gelmiş. Özellikle zeytin makiler içerisinde. Zaten bitki örtüsünde bunu ayrıntılı anlatacağım ben size. Peki hocam bu iklimin görüldüğü yer, ha bu arada makiler de tahrip edilirse garik. Yani otla çalı arası. Maki çalı, garik otla çalı arası. E, görselleri biraz sonra gelecek. Hocam bu iklimin görüldüğü yerler Akdeniz, Ege, Marmara kıyıları artı Güneydoğu'nun batısı. İşte o Antep civarı falan. Yok artık hocam. Evet, nasıl anlarız? Yani bir iklimin bir yerde görüldüğünün en büyük kanıtı nedir? Bitki örtüsüdür. Bitki örtüsü iklimin, iklim bitki örtüsünün aynasıdır. Siz Antep'e gittiğinizde zeytin ağaçları görür müsünüz? Evet. E demek ki Akdeniz iklimi var. Budur. Bu kadar. Peki. Akdeniz iklimi ile ilgili de, ha bu arada tabii ki alçak yerlerde makiler ama yükseklere çıkıldıkça kızılçamlar, sedirler yoğun. Bak maki, kızılçam, sedir. Bu şekilde bir e, sıralama söz konusu arkadaşlar. Akdeniz ikliminde. Geldik karasal iklime. Şimdi karasal iklim Türkiye'de üç tipe ayrılır. Bunlardan İç Anadolu tipi İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'nun alçak yerlerinde ve hep unutulan yer Ergene Havzası'nda görülür. Ne olur burayı unutma. Peki hocam özelliği ne?
Özelliği yazları sıcak ve kurak ama kışları soğuk ve kar yağışlı. Hem soğuk hem kar yağışlı. Senin için en önemli ipucu yine Ocak ayı. Eğer sıfır eksi beş arasında ise Ocak ayı ortalaması sıfır eksi beş arasında ise bil ki orası karasal iklimin İç Anadolu tipidir. Yani Edirne olabilir. Bak iyi de hocam Edirne İç Anadolu değil. Onu demiyoruz. Yani karasal iklimin İç Anadolu tipidir o. Konya olabilir, Yozgat olabilir, Kayseri olabilir. Tamam mı? Yani yani karasal iklimin İç Anadolu tipi. Hocam bitki örtüsü, bitki örtüsü antropojen bozkır. O ne ki hocam? Yani bozkırlar insan kaynaklı. İnsanlardan dolayı bozkır olmuş. Yani öncesinde aslında ormanmış arkadaşlar. Ama ormanlar tahrip edildiği için, özellikle meşe ağaçları tahrip edildiği için artık bozkırlar var. Ağaçlar, ormanlar oluşamamış. Evet, bu önemli. Karasal iklimin İç Anadolu tipinden bahsettim size. Peki geçiyorum. Karasal iklimin Güneydoğu tipine bakalım. Hocam ne özelliği var? Bir defa yaz aşırı sıcak ve kurak görüyoruz. Ama kışın da sıcaklık sıfırın altına düşmemiş bak. Bence en önemli özellik bu. Kışın sıcaklık sıfırın altında değil. Dolayısıyla en soğuk ay ortalaması sıfır artı beş arasındaysa bil ki karasal iklimin Güneydoğu tipi. Ben o zaman hangi illeri arayacağım hocam? Van olur, Mardin olur, Diyarbakır olur, Urfa olur, değil mi? Şanlıurfa olur. Buraları düşüneceksiniz. Peki. Önemliydi arkadaşlar bu da. Ve Güneydoğu'da görüldüğünü söyledik. Hocam Güneydoğu peki kışın neden soğuk değil derseniz bunu aslında yer şekillerini anlatmıştım. Toros Dağları Sibirya'dan gelen soğuk havanın kışın buraya ulaşmasını, yani Güneydoğu'ya ulaşmasını engelliyor arkadaşlar. Ve karasal iklimin, karasal iklimin sert karasal tipi, yani biz ona Eka deriz. Erzurum, Kars, Ardahan. Ardahan civarında. Hocam özelliği ne? Yazları zaten çok sıcak değil bak dikkat edersen. Serin yani ama kışları inanılmaz soğuk. Hatta düşün bak Kasım'ı da sayarsak Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart sıcaklık sıfırın altında. Bu ayların ortalaması sıfırın altında. Dehşet bir soğuk. Ha demek ki Ocak ayı sıfır eksi on arasındaysa, yani eksi onlar civarındaysa bil ki orası karasal iklimin Eka, yani sert karasal iklim. Eka'dan kasıt ne? Erzurum, Kars, Ardahan. Peki hocam bitki örtüsü çayır. En çok yağışı yazın alır. Neden yazın alır? Çünkü kış ve ilkbaharda sıcaklık genelde sıfırın altında, ondan dolayı. Yani sıfırın üzerine ancak yazın geçiyor. Yani eğer bir yerde hava sıcaklığı sıfırın altındaysa kar yağışı, sıfırın üzerinde ise yağmur yağışı meydana gelir. Peki toprakları çernezyom, fakat topraklarından iklim şartlarının olumsuzluğundan dolayı yeterince yararlanamadıklarını söylemiştik. Peki örnek bir sorumuz var. Soru şöyle.
Buna göre yalnız grafiğe bakılarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz denmiş. Yukarıda ülkemizde görülen bir iklime ait sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. En çok yağışı sonbaharda almıştır. Bakalım, evet sonbaharda almış. Akarsuların yatak eğimi fazladır diyor. Şimdi söz konusu olan yer neresi? Baktığımızda Karadeniz. Mesela Rize. Rize'de akarsuların yatak eğimi fazla mıdır? Evet. Doğru, fakat yağış ve sıcaklık grafiğine bakarak, yani iklim elemanlardır bunlar. İklime bakarak yer şekilleri, jeomorfoloji hakkında yorum yapamayız. Dolayısıyla bu cümle doğru olmasına rağmen bizim grafikten çıkartabileceğimiz bir bilgi değildir. En az yağış ilkbaharda, evet görüyoruz. Yıllık sıcaklık farkı az. Yani en sıcak ay ortalaması ile en soğuk ay ortalamasının farkına baktığımızda az. yirmi, beş, on beş derecelik fark var. Mesela bu durum Erzurum'da otuz derecedir. Tamam mı? Peki nasıl yani hocam? En sıcak ay yirmi, en soğuk ay ortalaması eksi on, fark otuz derece. Yıllık sıcaklık farkı az dedik, bulduk yani. Yağışlar genelde yağmur şeklinde. Bunu nasıl anladık hocam? Çünkü dikkat ederseniz en soğuk aylarda bile sıcaklık ortalaması sıfırın üzerinde. Bu karın çok fazla olmadığını gösteriyor. Ha, Rize'nin yüksek yerlerinde vardır kar yağışı falan ama bu zaten daha böyle deniz kıyılarını veren bir grafik. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Peki e, bitki örtüsünde arkadaşlar anlatalım. Bitki örtüsü Türkiye'de çok çeşitli. Neden? Çünkü çeşitli iklimler var. Yer şekilleri çeşitli, topraklar çeşitli, bakı durumu da bunda etkili arkadaşlar. Peki bitki örtüsüne geçmeden Türkiye'de yani bitki örtüsüyle ilgili bazı kavramlar var. Onları ben size hızlı bir şekilde anlatayım. Mesela relikt. Relikt dediğimiz olay şu. Önceki jeolojik zamanlarda yetişmiş, günümüz iklim şartlarında yetişmesi mümkün olmayan bitkiler. Hiçbir şey anlamadınız, doğru. Onun için haritaya bak. Şöyle anlatayım ben sana. Geçmiş jeolojik dönemlerde dünya çok uzun e, iklim dönemleri yaşamış. Yani bir milyon yıl boyunca sallıyorum yani. bir milyon yıl boyunca sıcak dönem. bir milyon yıl boyunca soğuk dönem. İşte dünya sıcak bir döneme girdiğinde Türkiye'nin tamamında, Türkiye diye bir ülke yok tabii o zaman, insan yok zaten. Yani Anadolu'nun tamamında, tamamında arkadaşlar Akdeniz bitkileri hakim oluyor. Sıcağı seven Akdeniz bitkileri hakim oluyor her yerde. İklim şartları bugünkü şartlara dönünce Akdeniz bitkileri Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde hayatını devam ettirirken diğer geri kalan yerlerde soğuğa dayanamadığı için yok oluyor. Ama istisnalar var. Yani bazı korunaklı yerler var. Mesela Artvin Yusufeli'de iki dağın arasıdır burası. Çoruh Kelkit Vadisi diye geçer. Burada o dönemden kalma zeytin ağaçları var ve hala var. Çünkü soğuktan korunuyor orası. Ya da işte e, Tokat Turhal'da mesela, Niksar, Turhal oralarda Kızılçam ağaçları var. Normalde kızılçam deyince sıcağı sever bunlar. Akdeniz, Ege kıyıları falan olur değil mi? Yani bu tür örnekler var. Peki hocam tamam bunu anladım da şu Nur Dağları'nın kuzeyinde fındık, kızılcık falan bu nasıl oluyor? Dünya soğuk bir döneme girdiğinde Anadolu'nun tamamında Karadeniz bitkileri hakim oluyor. Soğuğu seven Karadeniz bitkileri. Ne zamanki iklim şartları bugünkü şartlara döndü, Karadeniz bitkileri Karadeniz ikliminin olduğu yerlerde hayatını devam ettirirken, hayatını devam ettirirken diğer yerlerdeki bitkiler yok oluyor. Çünkü sıcağa karşı dayanamıyor. Ama Nur Dağları'nın kuzeyi sıcağa karşı korunaklı olduğu için, yani bakı olmayan taraf, Dulda tarafı, orada bakıyorsunuz siz ana soğuğu seven bitkiler var. Fındık var, kızılçam var. İşte bu da bir relikt örneğidir. Hocam relikt tamam da ben bunu endemikle karıştırıyorum dersen şöyle. Şimdi relikt mesela zeytin nerede? Artvin Yusufeli'de, başka yerde de olabilir. Ama endemik öyle değil. Endemik sadece bir yerdedir, başka yerde olmaz. Yani böyle bir hani ayrım da yapabilirsin. Hocam endemik adı üstünde ender bulunan, yani dünyada sadece bir yerde var, başka yerde yok. Mesela mesela Muğla Köyceğiz'deki sığla ağacı dünyada başka yerde yok. Sadece orada var. Ne bileyim işte yine Muğla'da Datça hurması başka yerde yok. Kaz Dağı, Kaz Dağı göknarı gibi. Göller yöresinde kasnak meşesi gibi. Zonguldak civarında ıstıranca meşesi gibi. Yine Yozgat civarında İspir meşesi gibi. Hocam yani İspir, Yozgat, İspir Erzurum'un ilçesi değil miydi? Ne işi var orada falan. Şöyle e, genelde bu endemik bitkileri bulan bilim adamlarının ismi, soy ismi falan verilebiliyor. Ondan kaynaklı bir durum. Şanlıurfa'da Karagül var. Hakkari'de ters lale. Bakın bunlar Türkiye'deki bence en önemli endemik bitkiler. Akdeniz'de daha fazla, en fazla endemik bitki de nerede hocam derseniz Antalya'da. Peki ormanlar, şimdi arkadaşlar Türkiye arazisinin yüzde yirmi yedisi ormanlarla kaplı. Ormanlarımızın yüzde sekseni kıyı bölgelerimize tabii ki. Orman varlığı en fazla olan ilimiz Antalya olmasına rağmen orman yoğunluğu en fazla Karabük'tür. Neden? E çünkü oran olarak yani yüz ölçümü küçük olduğu için oranı fazla. Ormanların en az olduğu ilimiz Iğdır arkadaşlar. Ve ülkemizde en çok meşe ağacı görülür. Meşe ağacı. Evet. Meşe Türkiye'nin tabiri, daha doğrusu Anadolu'nun simgesidir arkadaşlar. Evet, hatta Anadolu'ya bir zamanlar meşe denizi denirmiş. Yani deniz gibi ormanlar düşünün. Ama insanlar tahrip ettiği için ne yazık ki o ormanlarımızın çoğu yok olmuş. Hala Türkiye'de en fazla meşe ağacı vardır. Meşe ağacının Türkiye'nin iklim şartlarına daha çok uyum sağlamasından kaynaklı. Peki hocam Türkiye'de en az ormanlar nerede? Güneydoğu'da. Sebebi az yağış alması mı? Hayır. Kuraklık. Türkiye'de İç Anadolu bölgesi daha çok, daha az yağış alır. Ama Güneydoğu İç Anadolu'ya göre fazla yağış almasına rağmen kuraklıktan dolayı orman oranı az.
Karadeniz ormanları kendi kendini yenileyebilir arkadaşlar. Çünkü her mevsim düzenli yağış var yani bundan kaynaklı. Ama diğer bölgelerdeki ormanlar kendini yenileyemezler. Neden hocam? Çünkü düzenli yağış yok. Yani dünyada herhalde Türkiye kadar ağaç diken ikinci bir ülke yoktur diye düşünüyorum. Ama netice yok. İşte sebebi bu. Tamam, sen ağacı dikiyorsun ama yani o ağacın kendi kendini artık idame ettirmesi için, yaşamını devam ettirmesi için e, belli bir süre senin desteğine ihtiyacı var. Sen de destek vermiyorsun, sulamıyorsun, bakımını yapmıyorsun. Böyle olunca tabela var, orman yok. Bilmem ne hatıra ormanı nerede yok. Evet. Peki, anlaşıldı herhalde. Şimdi bu sayfada orman alt sınırı ve orman üst sınırı kavramı var ki çok karıştırılıyor biliyorum. Onun için lütfen burayı iyi dinle. Şimdi ormanların yağış isteğini o bölgenin sıcaklığı belirler. Yani bir yer ne kadar sıcaksa o kadar çok yağış olacak ki orman olsun. Peki soruyorum, yüksek yerler mi çok yağış alır, alçak yerler mi? Hocam alçak yerler yağış alır. Pardon, yüksek yerler çok yağış alır, alçak yerler az yağış alır. Bana öyle bir yer söyle ki hem alçak olsun, buna rağmen çok yağış alsın. İşte bu sadece Karadeniz kıyılarıdır. Bu durumda ormanlar deniz seviyesinden başlar. Demek ki Karadeniz bölgesinde ormanlar, hatta Karadeniz bölgesi demeyelim, Karadeniz kıyılarında ormanlar deniz seviyesinden başlar. Sebep? Çünkü alçak da olsa sürekli yağmur var. Peki Karadeniz kıyıları deyince sen tabii ki buna Marmara bölgesinin Karadeniz kıyılarını da dahil edeceksin. Peki hocam Akdeniz'de mesela durum nasıldır? Akdeniz'de alçak yerlerde çok yağış var mı? Hayır. Bu durumda orman? Hayır. Ağaç olabilir ama orman olamaz. Peki ne var hocam? Maki var. Çünkü o ormanlara göre makiler daha az yağış isteği vardır. Bundan dolayı o var. Ama yükselti artar, sıcaklık düşer. Yükselti arttı, yağış arttı. İşte o zaman artık ormanlar başladı. Yaklaşık sekiz yüz metre. Ama bu mesela Ege'de biraz daha alçaktan mesela başlayabilir. Çünkü hava sıcaklığı biraz daha düştü. Böyle düşüneceksin. Tamam mı? Marmara'da biraz daha alçaktan başlayabilir ormanlar, Karadeniz'e doğru yaklaştıkça. Peki hocam İç Anadolu durum nasıl? sıfır ile bin arasında orman çok zor. Tek tük ağaç olabilir ama orman zor. Neden? Çünkü alçak yerler çok yağış almaz. Yükseldik, sıcaklığımız düştü, yağışımız arttı. bin metreden itibaren ormanlarımız başladı. Sonuç, orman alt sınırı Karadeniz kıyılarında yağış miktarının fazla olması ve yağış rejiminin düzenli olmasından dolayı en alçakları, yani deniz seviyesinden başlar. Peki hocam orman üst sınırı, orman üst sınırı sıcaklık belirler. Yani ekvatorda mesela çok yükseklerde bile sen orman, bitki görebilirsin. Ama kutuplara doğru sıcaklık azaldığı için Sıcaklık azaldığı için ormanların görüldüğü sınırda deniz seviyesine yaklaşır. Yani alçalır. Mesela Akdeniz'de iki bin üç yüz metre yüksekliklere kadar orman görebilirsin. İç Anadolu'da iki bin iki yüz metreye kadar görebilirsin. Lakin Karadeniz'de iki bin metreden sonra artık orman zor. Çünkü art soğudu. Hocam peki Türkiye'de orman üst sınırı en fazla nerede? Özel durumdan dolayı Erzurum, Kars. Bak özel durumdan dolayı. Çünkü orası zaten çok yüksek ve o yükseltiye uyum sağlamış ağaçlar var. Ama bu enlemle ilgili. Fakat orası biraz daha özel. Tamam mı? Genelde diyeceğiz biz. Orman üst sınırı Türkiye'de Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe deniz seviyesine yaklaşır diyeceğiz. Mantığımız bu. Peki. Sonuç, orman üst sınırını enlem, orman alt sınırını nem belirler diyoruz. Evet. Peki makiler kızılçamların tahribiyle oluşan aslında kısa boylu, her mevsim yeşil kalabilen bodur ağaçlar bunlar. Enlem etkisine bağlı olarak Akdeniz'de sekiz yüz metre yükseltiye kadar görebilirsin. Bundan bahsetmiştik. Ege'de altı yüz, Marmara'da ise dört yüz metreye kadar düşer. Yani daha yükseklerde göremezsiniz. Hocam ben bu maki türlerini bilmek zorunda mıyım? Hepsini bilmesen de hiç bilmemezlik yapma kuralımız var. Bu kuralı işlet. Yani hiç değilse birkaç örnek olsun. Ne kadar çok örnek varsa senin için o kadar ipucu demektir. Bulmacayı çözmen daha kolay olur. Zeytin, mersin, keçi boynuzu, sandal, kocayemiş, kermes meşesi, defne, sakız, menengiç, zakkum, tesbih, akçakesme gibi maki türleri var. En meşhuru zeytin. Yani bunu bilmemezlik yapma zaten. Tamam mı? Daha önceki yıllarda iki bin yirmi olabilir. Şöyle bir soru soruldu. Haritada numaralı yerlerden yok. Ee, şöyle. Zeytin, mersin, keçi boynuzu, sandal, kocayemiş falan filan bitki örtüsünü gören bir araştırmacı haritada numaralı yerlerden hangisinde araştırma yapmıştır şeklinde soru sordu arkadaşlar. Peki. Herhalde makiler tamam. Garikler makilerin de tahribiyle oluşan oluşan kısa boylu, hani artık ağaçta değil ot çalı arası öyle diyelim biz. Mesela lavanta en meşhuru. Lavanta, zakkum, laden. Evet. Ladin değil bak. Ladin Karadeniz'in karakteristik ağacıydı, unutmuyoruz. Funda, süpürge çalısı gibi. Hocam pseudomaki yani yalancı maki Karadeniz iklim bölgesinde ormanların tahribiyle oluşan orman altı bitki örtüsüdür. Sarmaşıklardır bunlar. Yani bunların en meşhuru zaten fındıktır. Yani fındık demek ki bir ağaç değil. Baksanıza. Var mı gövde? Yok. Ben bunu ağaç mı derim? Gövde yok yani. Bel yok. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Peki demek ki fındık bir pseudomaki. Başka? Üvez, şimşir, kızılcık, hatta böğürtlen değil mi? Bak bunlar, bunlar arkadaşlar nedir? Pseudomaki. Hocam maki ile pseudomaki'nin ne farkı var? Pseudomakiler adı üstünde yalancı maki. Kışın yapraklarını dökerler. Makiler değil. Bir de bu bitki örtüsü Karadeniz iklim bölgesinde orman altı bitki örtüsüdür. Yani Karadeniz iklim bölgesinde olur. Peki.
Evet, sanırım anlaşıldı ve bozkırlar. İlkbahar yağmurları ile yeşerip yazın kuruyan kısa boylu otlardır. Bak, ilkbahar yağmurlarında yeşerecek, yazın yağış olmadığı için kuruyacak ve kısa boylu otlar. Hocam örnekleri mesela koyun yumağı, bakın şöyle koyun yumağı şu, sığır kuyruğu, geven çok meşhur arkadaşlar, peygamber çiçeği, işte üzerlik, madımak gibi türleri var. Tabii ki Türkiye'nin hakim bitki örtüsü bozkırdır. Bak şu morla gösterdiğimiz her yerde var. Lütfen Ergene havzasını Edirne civarı yani unutma ne olur. Peki hocam bu antropojen bozkır diyor. İşte aslında Anadolu'daki bozkırlar gerçek bozkır değil. Yani normalde daha önce ormanmış, bahsettim bundan size. İnsanlar tahrip ettiği için artık orman yetişememiş ve ot yetiştiği için biz onlara antropojen bozkır diyoruz. Hocam var mı yani böyle Anadolu'nun bir zamanlar tamamının orman olduğunu ya da iç kesimlerde ormanlarla kaplı alanlar olduğunun var mı delili? Var. Mesela bunlardan bir tanesi arkadaşlar, e, bozkırın ortasında böyle ağaç kümeleri vardır. İşte onlar eski Anadolu ormanlarından kalan orman kalıntılarıdır. Bir. İkincisi e, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde e, taşlarda böyle arslan kabartmaları vardır. Arslan. İşte arslan nerede olur? Arslan herhalde o dönemde ilk çağlarda yani National Geographic'i açıp da adam çizmedi değil mi oraya onu? Yani demek ki gördü, bizzat gördü ki çizdi. E, arslanlar geyiklerle avlanır. Geyikler ormanlarda olur. Dolayısıyla bir zamanlar tamamen ormanlarla kaplı olduğunun göstergesidir o figürler. Başka? Tarihte duymuşsunuzdur. Hani Yıldırım Beyazıt ile işte Timur arasındaki Ankara Savaşı Çubuk Ovası'nda Timur fil ordusuyla geliyor malum ve filleri Ankara ormanlarına saklıyor. Var mı? Var mı şu anda öyle Ankara'da devasa bir orman? Yok. Yani demek ki bir zamanlar ormanmış ama insanlar sürekli bu bölgeyi kullandığı için tahrip etmişler ve antropojen bozkırlar meydana gelmiş. Geldik çayırlara. İlkbahar yağmurları ile yeşerip yazın da yeşil kalan uzun boylu otlar. Neden hocam yazın da yeşil kalıyor? Çünkü yazın da yağış devam ediyor. Bizim sitenin e, çimenleri yazın, kışın hep şey yani yeşil, yazın kurumuyor. Neden? E çünkü sulama devam ediyor. Yan e, siteye bakıyorum ben kurumuş. Çünkü yazın sulama yok. Böyle düşün. Peki hocam örnekleri orman gülü var. Bakın tarla sarmaşığı şu yani. İşte düğün çiçeği var. Sarı çiçekli orman gülü yani bu oluyor. E, mine var şu. E, kar çiçekleri var. Kardelen var. Sonra taş kıran bakın şu. Evet. Demek ki demek ki arkadaşlar çayırlar yüksek yerlerde olacak. Ha Erzurum, Kars yüksek olduğu için hakim bitki örtüsü çayırlar ama başka yerlerde çayır yoktur anlamına gelmez bu arkadaşlar.
Peki hocam bozkırlarla çayırların ne farkı var? Bitiriyoruz dersi arkadaşlar. Bozkırlar kısa boylu, çayırlar uzun boyludur. Bak birinci fark bu. Bozkırlar ilkbaharda yeşildir ama yazın kurur. Kurumuş. Peki bozkırlarda biz küçükbaş hayvancılık yaparız ama çayırlarda büyükbaş. Çünkü ot hayvanın ağız yapısına daha uygun bak. Uzun boylu otlar, kısa boylu otlar. Bozkırlar alçak yerlerde, çayırlar ise yüksek yerlerde arkadaşlar. Böylece ben size bozkır ve çayır farkını söyledim. Örnek sorumuzda bu dersimizde bitiriyoruz. Yukarıdaki haritada bazı yerler numaralarla gösterilmiştir. Ormanların tahribiyle oluşmuştur. Orman altı bitki örtüsüdür. Şimşir, üvez, fındık gibi türleri vardır. Artık psödomaki olduğu çok net değil mi? Peki psödomakiler neredeydi? Karadeniz iklim bölgesindeydi. Cevabımız bu durumda E seçeneği olur. Tabii arkadaşlar yani bu üniteler bittiğinde e, benim soru çözümlerim de var. Bunları mutlaka izlemek lazım. Yani önce P D F'inden yapıp sonra da soru çözüm videolarını izlemek lazım. Eksik gedik kaldıysa bizim anlattıklarım içerisinde oradan tamamlanır. Ya da eksik gedik yok hocam diyorsanız da konular bu şekilde daha pekişir. Böylece bu dersimizle birlikte Türkiye'nin iklimini de bitirmiş olduk. Türkiye'nin nüfusu ünitesinde görüşmek üzere.